Merhabalar pembe oyuncularım. Bugün sizlerle birlikte çekilişi kazanan arkadaşımızı belirleyeceğiz. Saat 1.21, yani 1.30. Çok kaliteli bir çekiliş olacak. Bu kadar söyleyeyim. Bu arada ben bunu genelde Twitter'da paylaştım. O nedenle Twitter'da bayağı bir yoğun ilgi gördü. O yüzden hep Twitter'dan katıldılar. Yani arkadaşlar o nedenle bu şekilde oluyor. O zaman şimdi gelin o güzel çekilişimize başlayalım. Arkadaşlar yine videoları göstermeyeceğim. Fakat ekranda isimler yazacak bir çerçeve içinde. O zaman gelin gidelim. Robux'lara kıyar mıyım? Kıyarım. Çünkü bunlar bana ödülden geliyor Roblox'u. Hem Twitter'da, Parfnest'te ve YouTube'da tanıttığım için her ne kadar küçük bir kanal olsam bile Twitter'da, Parfnest'te büyük bir kanalız. Orada da adımız Pembe Oyun. Herkes takip edebilir. Bu arada arkadaşlar aman internet karşınıza çıkacak şeylerin hepsini adminim Ece hazırladı. Sude de benimle beraber yardımcı olacak bana. Onunla da Discord'dan bağlantıdayım şu anda. Sizi duyabilir. Pardon, siz değil, beni. Bunları galeriden yapıyor yani. Tek tek değişecek. Son çıkan arkadaşımızsa 30 Robux'un sahibi olacak. Ve Ece bunları hazırlarken onu tek tek izledim. Ve genelde çekilişe kızları aldık. Çünkü erkekler amaçlarını boş bırakmışlardı. O nedenle. Evet, birazdan 6 isimin ismini Ece kendi sayfasından tek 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 dolandıracak. Ben de onu izliyor olacağım. O zaman sona kalan kişi tam olarak 8 kere dolandıracağız. Ve sona hangi 3 isim kalırsa onların editlerini kapıştırıp aynı şekilde 4 yapacağız. Evet, o zaman ben şimdi gidiyorum. Ece kendi Discord'una yapacak. O kendi evinde, ben kendi evimdeyim. Başlayalım Ece. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu değil mi? Evet, 5. Devam et. 6 oldu. 7 oldu. 8. Ceylin altlar, Belinay üçler, Pelin dize. Evet, şimdi başlıyoruz yine arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başla. Bir dakika ya, ne oluyor? Discord dolandı, bağlantı kesildi. Tamamdır arkadaşlar, biz bağlantıya yeniden bağlandık. Şimdi 4 sayacağız ve 4'e kim gelirse o kişi 30 Robux'un sahibi. Şöyle bir koyayım ben onları. Tamam, o zaman 3. Bir dakika şöyle bir yap. Tamam, geri döndür geri. Evet, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Ceylin altlar. Edit'i izleyeyim hemen, geleyim bakalım.
Ceylin Altlar kazandı. Arkadaşlar gerçekten ona birazdan 30 Robux'u yollayacağım. Robux'ları nasıl kazandığıma bakalım. Ben buradan reklam yaptığım için veriyorlar bana Robux'ları. Derken yine dolaptan bildirim geldi. Veriyorlar bana o Robux'ları. Oyunda parkur yapıyorum ve o Robux'lar benim oluyor. Yani uygulama üstünden kazanıyorum. Asla parayla almıyorum. Çünkü parayla alınca 21 ay falan vadesi var onun yani. O nedenle siz de Ece ve Sude gibi benim adminim olmak isterseniz üçüncü bir admin aranıyor. Üçüncü admin olmak için aşağıdaki raporu doldurup cevaplayın. Özel chat'e bağlanan arkadaşlarımız özel chat'ten, bağlanamayan arkadaşlar da yorumlarda yapsın. Lütfen özel chat'e bağlanan arkadaşlar özel chat'e gelsin çünkü vergi veriyoruz. O yüzden bye. Bu arada sorular açıklama kısmında olacak. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ceylin'e de hemen Robux'u sizinle yollayalım. Bu arada arkadaşlar bu sefer biz karar verdik. Sude ile vereceğiz Robux'u. O da kazanıyor 15-15. Hadi bakalım veriyoruz. Evet arkadaşlar artık 00 Robux'um kaldı bu hesabımda. Diğer hesapta var mı? Onda da yok. Artık yine kazanırız. Görüşmek üzere. Kazandığım uygulamanın adını aşağıya bırakacağım. Ve bu arada size bu kadar söyleyeyim. Ben o uygulamayı indirmek için tam olarak 3 yıllık emek paramı verdim. Emek param dediğimde gerçek para değil. 3 yıllık oynadığım bir oyun var. O paranın oyun parasını veriyorsunuz. Aşağıya adını bırakıyorum. Telefonunuzun sürümü bu arada haberiniz olsun. Telefonlarınız nasıl desem şimdi, onu nasıl anlatacağız? Redmi, Huawei olmayacak. Ben Huawei tabletimde de denedim. Ama gerçekten ama gerçekten olmamış. Telefon veya tabletiniz Redmi veya Huawei olmasın. Laptop da kullanabilirsiniz. Asus, Samsung, iPhone. Diğer hepsinde bu sürüm var. Ama siz de aşağıya yazacağım uygulamanın sürümü olmayabilir.